Ekşi mayasını tazelerken üstten alıp atmaya kıyamayanlar parmak kaldırsın. Evet, parmakları görüyorum. Hiç merak etmeyin, sizin için harika bir tarifim var. Merhaba, ben Gül. Bu kanalda sizlerle yıllardır ekşi maya ve sağlıklı ekmekle ilgili edindiğim bilgileri ve deneyimlerimi basit ve anlaşılır bir şekilde paylaşıyorum. Hadi başlayalım. Bugün ekşi maya artığıyla olağanüstü lezzetli bir kraker yapacağız. Bu krakeri mayanızı tazelediğiniz gün üstten aldığınız bölümle yapabilirsiniz. Tabii önemli bir nokta, mayanızı en az haftada bir tazeliyor olmanız. Yoksa üstten alıp attığınız bölüm çok ekşi olabilir. Hadi gelin geri kalanını şimdi izleyelim. Önce malzemelerle başlayalım. Ben siyez unu ve yulaf unu kullanıyorum. Üstü içinde süt, yumurta sarısı ve susam. Önce kuru malzemeleri iyice birbirine karıştırıyoruz. Unlar ve tuz. Sonrasında maya artığı ve zeytinyağını da katıp önce kaşıkla birbirine karıştırıp sonra elimizle bir hamur haline getiriyoruz. Evet. Şimdi iki tane fırın kağıdına ihtiyacımız var. Bu arada fırınımızı da yüz yetmiş dereceye ısıtmaya başlıyoruz. Önce hamurumuzu elimizle iyice açıp daha sonra oklava yardımıyla yassılaştırıyoruz. Sonrasına üstüne yumurta süt karışımını sürüyoruz. Ve susamımızı serpiyoruz. Bu arada bu hamurun en fazla iki üç milim kalınlığında olması lazım. Şimdi de pizza bıçağımızla dörtgenler şeklinde kesiyoruz. Evet, artık kraker hamurumuz fırına girmeye hazır. kırk dakika piştikten sonra çıtır çıtır krakerleriniz hazır. Afiyet olsun. Eğer bu videoyu beğendiyseniz sizden ricam abone ol ve zil düğmelerine basmanız. Görüşmek üzere.